Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi restoranımı açtım arkadaşlar. Ee, Ege ile bu arada restoran videosu iki gün sonra cumartesi günü gelecek. Şu an perşembe, cuma, cumartesi, evet. Evet, şimdi müşteriler geldi. Hemen şef aldım. Aa, menüler hala duruyor. Çok iyi. Şu şefe bir öğreteyim şunu. Alayım şu ilk siparişi. Onlar sipariş verene kadar şunu yapayım.
Bilmiyorum ben de.
Ama şunu da alsana.
on beş dakika.
Şunları alayım hemen siparişleri.
Evet evet. On mu var sende?
Hmm.
On mu var sende?
Buyurun. Şöyle doğrayalım. Bu fırındayken diğer siparişi verelim şu abiye.
Tamam, yüz elli veriyor. Neden?
Alayım.
Kaç para?
Ha, doğru doğru. Şunu fırına atayım. O sırada şunu şu abiye vereyim.
Kaç para?
Bu da çıktı. Hemen şunu da şu ablaya vereyim.
Hı.
O menü mü duruyor? Evet, o menü duruyormuş. İşime yarar.
Yok yok. Ya kaldırma.
Hmm, eşyalar duruyor mu ki acaba?
Kaç para istiyorsun?
Durmuyordur. Büyük ihtimal, neyse. Ben bulaşıkları toplayayım. Tatlı siparişi. Hmm, şef daha öğrenmemiş. Neyse. Şöyle bir tane daha yapayım da öğrenir sonra. Şöyle. Attım. Ya diğer siparişi de aldım yanlışlıkla. Şunu şuraya vereyim. Şu ikisini alayım, o da onu yapsın. Garsona gerek yok, ben varım. Bir tane daha şef alacağım. Bir beş yüz liram olsun. Hemen şuradan cheeseburger alayım. Size vereyim çünkü ilk siz sipariş ettiniz. İki anda hemen yanındaymış. Şuradan cheeseburger vereyim. Ee, bir tane daha sandalye koymayı düşünüyorum şu tarafa. Ee, sandalye otuz liraya şuraya bir tane daha koyayım. Dönmüyor. Nasıl dönmüyor? Bir dakika. Bug'a giriyor. Heh. Düzeldi. Koydum şuraya. üç kişilik bir masa. Parayı alayım. dört kişilik bir masa yapacağız. Bu kısmı aldım.
Şöyle döndür döndür. Tamam. Dört kişilik artık bir masa. Üç kişilik aile geldi. Buyurun. Hemen kebap olmuş. Evet, alayım ben bunları parçanı. Evet, ne isterdiniz? Hmm. Menüyü bıraktılar. İki tane soğan halkası. Yardım etmeyeceğim çünkü o kendisi yapsın. Ben niye iki yüz lira vereyim yoksa? Kendisi yapsın. Siz de bir bitiremediniz. Alayım şuradan parayı. yirmi dört lira. yirmi dört yirmi dört. Bize şimdi beş yüz lazım. Bayağı bir yirmi iki tane böyle iş devam ederse hallederiz. Hemen şu çocuklu masanın siparişini alayım. Neymiş e, şeyin olması? Menünün burada da olması. Ama ayrı olsaydı daha iyi olurdu. Evet, çünkü arkadaşlar e, Ege ile videomuzda e, normalde bizde olmayan yiyecekleri satacağız. Çünkü buradan dolayı. Çünkü ben bunu her gece alacağım bir tane yemek. Bir tane yemek pişireyim bari. Hemen hızlandıralım işleri. Şunu fırına atayım. Şuradaki bulaşıkları toplayayım. Sipariş çıkmış, ona vereyim. Baka girdi. Yemek yanıyor. Yemek yanıyor. Ne yapacağız şimdi? Çık çık çık. Alın. Buyurun. Hemen şunu alayım. İki tanesini ben yapayım. Şunu bir tane yapsa yeter ya. Çünkü pek bir şey yapamıyor. Aa, senin tavuğun buradan neden? Ya bir şey de yaptım yok. Neyse. Şuradan bir sos ekleyelim. Oğlum, pizza, pizza bir dilim diye gösteriyor. Ama yaparken tam dilim yapıyoruz. Neyse. Hop, iki tane çıkmış. Hemen şunları vereyim. Bulaşıkları toplayayım, hemen gittiler. Bir tatlı falan yeselerdi. Güzel olurdu. Şurada üç kişilik masa yapmayacağım. Ne olur ne olmaz. Bunlar şuraya otursun. Büyükler, büyükler daha çok para veriyor. Çünkü çocuklar her zaman yemeyebiliyor. Yemeyebiliyor. Ya büyükler net bir şekilde yiyor. Evet. Siparişi vereceksiniz, verin. Hmm. Ya, tamam. Bir tane cheesecake. otuz bir lira. Neyse. Tamam.
Hemen şuradan üç kişilik geldi. Şunu şuraya oturtalım. Oturtturalım. Hemen alayım şuradan bir pizzayı. Hemen vereyim pizzayı. Hemen şuradan da alayım. Teslim edeyim. Teslim edeyim. Şimdi bunların sipariş vermesini bekliyoruz. Verecekseniz verin artık. Ha, İki tane soğan halkası. Yine çocuk yemiyor ya. Ben şunu, şunu yapayım. O sırada zaten yerler bunlar yemeği. O sırada da şey yaparım. Parayı alırım. Hemen yemek çıktı. Hemen vereyim. Şu iki tane soğan halkası. Bulaşıkları toplayayım. on iki lira verdiler de. Yani bunlar niye yemek yiyip kalkıyor? Bir üstüne bir şeyler yapın için. Yiyin. Bir şeyler yapın ama. Ee, benim bir buzdolabına ihtiyacım var. Bir tane buzdolabı ne kadar? elli lira. Hemen buzdolabına koyayım ya. Şimdi su falan gelsin. İşime yarar yani su. Hızlı bir şekilde daha çok para kazanıp su veya kola falan var. Fanta var. Neler olduğunu tam hatırlamıyorum ama var içecek. Menüden bakabiliyor muyum? Portakal suyu da varmış. Bir tane de yardım edeyim şuna. Bir tane yapayım. Hop şöyle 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 şöyle. Aldım. Bir saniye. Tamamdır, buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Evet. Ee, tavuk kebaba ihtiyacımız var. Kebap. Kebap yapacaksın mı artık kebap? Ha sonunda. Buyurun efendim. Yemeği yediler. Bunlar da içeceği içtiler. İşime geliyor içecek. Ama bunlar niye sürekli üç kişi acaba geliyor ya? Acaba bir tane sandalye şuraya koysam. Güzel olur aslında. O yemek çıkana kadar onlar yemeği bitirir. Alırım bulaşıkları, toplarım. Cam fırında. Çık lan hayret. Hayret. Aa, ödülleri toplayayım. Evet. iki tane yemek açabiliyorum. on iki tane yemek pişirmiş, pişirmişim. Oo, şef almama rağmen fazlasıyla pişirmişim yemeği. Ee, çocuk menüsü açacağım. Çünkü çocuklu aile çok geliyor. Bir tane daha çocuk menüsü açardım ama tatlı daha önemli. Çünkü içeceği içecekler. Yemeği yiyecekler. Bir de üstüne tatlı var. Tatlı yerler. O yüzden lazım. Şu üç kişi masanın üçü de bir içecek ise çok güzel olur. Evet. iki tane kola.
Buyurun. Hemen şuradan iki tane peynirli pizza. Birini ben yapayım. Birini sen yap. Şöyle. Attım fırına. Yeni bir fırın, daha güçlü bir fırın var mı ki acaba oyunda ya? Hatırlamıyorum. Eskiden oynuyordum ben bu oyunu, sonra bir aralar bıraktım. Hatırlamıyorum o yüzden. Acaba bu falan daha mı hızlı? Yok lan, bu şey değil. Ocak bu. Yok, bu bulaşık makinesi. Ocak nerede, ayıptır söylemesi. Galiba bam, pizza fırını. Pizzayı burada yaparız. Güzel. Olur. Şuradan hemen kolaları alayım. Evet, yemek. Bir tane soğan halkası. Siz bari güzel bir sipariş verin. Üç kişiden sadece bir yemek yiyor. İki tane cheesecake. Bir tane, iki tanesini de ben yapıyorum. Bundan çok hayır beklemiyorum çünkü seviye bir. Yavaş yürüyor bak, şöyle yürüyor. Böyle. Seviye bir zor. Şuradan cheesecake ile şunu vereyim. Hemen. Piş artık. Pişti, hemen çıkardım. Hop, verdim. Evet. Şu an bu müşteriler bitirsin. Cheesecake yiyebilirler belki. Hmm. İçeride de hiçbir şey yok ya. Ben nasıl bir yıldızım oğlum ya? Bir keresinde oyunda çok fena gelişmiştim ya. Eskiden. Şöyle duvarlar falan koymuştum, inşa etmiştim. otuz üç para iyidir. Bir duvar ne kadar acaba şu an ya? Hatırlamıyorum. Şöyle gireyim inşaata. İnşaat dekorasyon değil ya. İnşaat inşaat. Duvarlar. En düşük duvar yirmi beş liracık. Şöyle otuz liraya geniş set. Genişletsem mi? Ne kadar gidiyor? O kadar mı gidiyor? Tamam. O zaman beklesin. Sonra. Şöyle bunlar buraya gitsin. İki tane yemek pişmiş. Hemen takdim edeyim. Şu an çocuk menüsüne acayip çok ihtiyacım var ya. Bir V I P müşteri de gelmedi buraya ya. Yani iki tane kola. Buyurun. Ya baga girme artık oyun.
Tamam. Yemeği verdim. Ama reset çekip verdim yani reset. Öldükten sonra yani. Ya. Neyse. Anlatmaya çalışmayacağım. Gören görürsün. sekiz level olmama ne kadar var ya. Hemen şu an yemeklerin pişmesini bekliyorum. Hmm. Hemen alayım şuradan. Ben bir dükkanı büyüteyim yani. Ee, çok büyütmeyeceğim çünkü Ege yok. Ege'nin olduğu zaman arkadaşlar videoyu bitirdim ben. Bir tane ünlü geldi. Videoda mı gelmişti, video bitince mi gelmişti onu hatırlamıyorum. Bir tane ünlü geldi. İki tane. İki tane ya ünlü geldi ikisi de. Ya da ikisi de neydi ya unuttum. Bir tane V I P geldi. Ya ikisi de V I P geldi ya da ikisi de ünlü geldi. Oradan bir beş yüz lira aldım. Ege diyordu hani beş yüz lira biriksin bir şef al diyordu. Seviye üç ya da dörttür maksimum seviyesi. Yani çok hızlı değildi o. Çok hızlı değildi seviyesi düşük olduğu için. beş yüz lira birikince de hemen şef aldım. Yani üç şefli <laughs> gidiyorlar ama oğlum burada iki tane tezgah var ya. Ben onu neden düşünemedim? Şimdi aklıma geldi. İki tane tezgah var oyunda. Neyse. Ee, şey yaparız. Ben olmadığım zamanlar o garsonluğa geçer. Ya ya. Zaten cumartesi gününe kadar zamanım var. Bugün perşembe. Bugün rahatım. Bir tane ödev verdi hoca bize. Yani rahatım. O ödevini de zaten üç sayfa vermişti. iki sayfasını okulda yaptım. Oy, dört kişili V I P müşteri. Hemen buraya oturabilirsiniz. Tavuk kebap. Buyurun. Size bir kola vereyim. Hmm, fan, fanto yok. Ee, portakal suyu var. Ondan vereyim. Suyumuz var. Tamam. Hemen şöyle dördünü de koyamadım. Şöyle. Portakal suyu da şöyle. Şunları da kebabını vereyim. Bakayım bir dışarı sağa sola bakayım. Akşam on birde şey olur. Yeni level açabilirim belki. Yeni level açınca da hangi yemeği atsam ya? Hangi yemek diyorum. Hangi ülkenin ülkenin yemeğini açsam anlamında diyorum. Neyse. Çin'i açtık. Japonya'yı açtık diye hatırlıyorum. Amerika, Çin, İtalya, Türk yemekleri, bir de içecek var. Bir Fransa gidelim. Fransa'ya. Fransa'dan güzel bir şeyler olur yani. Oha ya, bir tane sipariş nedir? Cheesecake'i de ben yapayım bari. Hızlı olsun.
Level iki olduğu için iyi değil bu şu an. O da iyi değil. üç ya da dört. Öyle hatırlıyorum. Ama iki de olabilir. Hatırlamıyorum çok. Hemen V I P müşterinin şeyini vereyim. Ee, yemeğini. V I P müşteri kalksın, ben parayı alayım. Oradan bir hayvan verir büyük ihtimal. Onu kullanırım. Çünkü çok işime yarıyor hayvanlar. Mesela hamburger var arkadaşlar ama kullanmıyorum. Ee, çünkü arkadaşlar onu şeyden almıştık. Ege ile oynarken almıştık. Ben bu sefer e, Ege ile oynadığımızda değil, kendi başıma çektiğim için o peti dahil etmeyeceğim. on ikide mi veriyordu? Ben on bir diye hatırlıyorum. Hemen şöyle ışıkları topladım. on iki. Oo, oo, dört tane sipariş. Bu çok hızlı yapamaz. Ben ikisini aldım. Şunları siparişini de getireyim o sırada. Yemek pişireyim. Ödülleri topla. Ödülleri toplamadan bir dakika şunu çıkartmam lazım, yoksa biteceğim ben. Ödülleri toplayacağım şimdi. Hah. İki tane yemek. Sosis sandviç değil de içecek limonata açayım. Bir de çocuk menüsü açayım. Tamam. Hemen sipariş çıktı. Şuradan iki tane portakal suyu. Buyurun portakal suyu. Hemen şuradan vereyim bunların siparişini de. Buyurun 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 buyurun. Tatlı ekşi domuz. Tövbe tövbe. Bu nasıl bir yemek? Tatlı ekşi domuz bir şeydi. Ya domuz yemeyin, haram. Neyse. Aa, ben yeni yemek açabiliyordum. Ee, bir Fransa çekeceğizdik. Avrupa yemekleri var. Almanya var. Ama ben ilk başta size Fransa dediğim için Fransa'yı açacaktım. Fransa buradaymış ha. Fransa olmasaydı bir Almanya'yı açardım. Hemen şuradan alayım şu yemekleri, şu bulaşıkları. O iki tane tatlı. İki tane de soğan halkası. Ben iki tane aldım. Bu bir tane tatlı yaptı, yapacak. Bir tane soğan halkası yapacak. Ben de aynı şekilde yapacağım diye düşünüyorum. İki tane keki de almış olabilirim. Hiç bilmem. Bir tane almışım ben. Neyse hemen hemen hızlı halledelim. Hemen attım. Sipariş çıksın. Ünlü müşteri iyi para verebilir. Şu an benim üç yüz yirmi liraya ihtiyacım var ki. üç yüz yirmi liraya ihtiyacım var ki yeni bir şef açayım. Oradan da bir dükkanı büyütürüm.
Ama ilk baş şefe ihtiyacımız var. İki, burada en az iki şef olacak. Bir tane de garson olacak. Böyle hallederiz biz. Döneriz, dolaşırız işte olur. E keşke şeflerin yaptığı yemekleri bize de saysa da bize de şey seviye verse. Keşke. Ben satın almışım. Niye vermiyoruz ki? altmış bir para buradan. Hemen hemen şöyle. üç yüz yirmi beş liram var. Karpuz geldi. Hemen şöyle alayım. Karpuzu koyuyoruz yine dışarı. Neymiş amacı? Ee, kullan. Ne diyor? Müşteri doğma oranını yüzde yedi art. Ha, müşteri daha hızlı doğar diye düşünüyorum. Hemen şöyle yemek yapalım. Ki seviyemiz artsın, yemek işi, yeni yemekler açayım. Ama ilk başta domates doğrayıp ondan sonra fırına atmam lazım değil mi diyor. Buradan hemen üç tane içecek. Şöyle. Buyurun. Peynirli pizzanız. Buyurun. Evet. Dükkanı kapatayım arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonuna gel. Şu müşteriler bitsin, videoyu bitireceğim. İkinci bölümü zaten hemen gelir. beş on dakika sonra gelebilir yani. Çünkü bu videoyu çektikten hemen sonra yeni, yeni bölüm için videoyu hazırlayacağım. Tamam, aldım şuradan. Dördü de yemek isterse ikisini alırım. İkisini şefe bırakırım. Bir tane istedim. İki tane istediler. Birini yapayım. O cheesecake. Şunu hemen alayım da. Aldım siparişi. Şu an benim siparişimin daha hızlı çıkması lazım. Yetiş, yetiştim. Yemek yapmak daha çok X P veriyor. Seviye daha doğrusu. X P İngilizcesi. Hemen. Ya niye bir tane keki direkt fırına atıyoruz? Fırından sonra hemen şey oluyor. Bunun malzemeleri var. Ama neyse. Hiç sorgulamayacağım. Ama benim az önce üç yüz seksen liram yok muydu? Ben mi yanlış gördüm ama? Neyse. Bir tane garson alasım var. Ya ben şuna bir önlük çeksem ya. Şu bir, şunu pek beğenmedim. Şöyle olsun. Kıyafet rengi.
Böyle kırmızı. Surat gülüyor olsun ya. Şöyle insanlara doğru gülsün. Bir kalsın. Saçının rengi mi? Tamam. Saç dağınıkmış önceden. Saç olmaması daha iyi. Ama hadi şey olsun. Şöyle aşçı şapkası. Aşçı şapkası galiba. Galiba diyorum. Ee, kostüm başarıyla kaydedildi. Şöyle kırmızı tişörtlü. Hemen şuradan otuz dokuz lira geldi. Hemen şuradan da sipariş alalım. Tatlı bölümüne geçtiler. Hepsi sipariş eder mi? Oo, iki iki. İki tane aldım. Yok, bir tane almışım. Hemen aldım iki tane. İki tane. Hemen şöyle hamburgerimiz hazır. Hemen şuradan pizza yapıyoruz. Hemen şunu atayım. Şöyle şöyle. Bundan sonra tatlılar gelecek. Şunu çıkartayım hemen şöyle. Çocuk diyor. Çocuk sensin. Ye bunu. Tamam. Ee, ne kadar şöyle. Bir tane daha hamburger istemiş şu. Bakayım ne varmış ne yokmuş. Arkadaşlar veya saat on iki olsun şey e, P M. Bir de şunları şey yapayım. Alayım. Ee, yapayım yani, gitsinler. Öyle kapatayım çünkü yeni yemek açayım. Video bitmeden önce. Çünkü Fransa'yı açtım. Fransa'dan yemekler gelecek. Fransa'dan yüzde on bir mi? Menüye göz atayım. Omlet mi? Oğlum kimse omlet sipariş etmiyor ya. Çok bereketsiz geldi. Şu an benim bayağı yemek yapmam lazım. Saat dokuz. Hemen benim almam lazım. Çünkü fazla seviye alırsam daha çok yemek yaparım. Ve işime yarar. Yemekler kaydedildiği için çok iyi. Çünkü arkadaşlar Ege ile yemek yaparken e, ucuz yemekler vardı. Ucuz yemekler de çok para kazandırmıyordu. O yüzden öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, onun bütün her şeyini açtım arkadaşlar. İnşaat yapabilir. Her türlü her şeyi yapabilir. Söyleyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu şey bitiyor. Video bitmek üzere. Ee, yani saat on iki olsun. Bir de şu müşteriler gitsin. Video bitecek. Hadi yiyin siz de ya. İki saattir kek yiyor bu adam. Ha, aldım. Parayı aldım. Şimdi yemek açayım. Ve video bitecek arkadaşlar. Yemek. Yemek açmak için bekliyorum. on iki oldu. Oha. O ne? Çok iyiymiş. on tane yemek pişirmişim.
Onu on tane nasıl sekiz on? Neyse ya, bir tane kış alacağım. Bir tane de omlet çocuk menüsü. Ve arkadaşlar kendinize bakın, hoşçakalın.